İddia ediyorum.
Ben de iddia ediyorum.
İmamoğlu'nun karşısında.
Barış Yarkadaş gibi konuşuyorum. Gazeteciliği bırakırım.
Evet.
Tayyip Erdoğan İBB adayı olsun kazanırsa. Ama ben Barış'tan daha sağlamcıyım. Cumhurbaşkanı kalkıp da evet.
Gazeteciliği bırakacak, yorumcu olacak. <laughs> Gizem.
<laughs> Yok yok. Yorumculuğu da bırakırım.
Yok, bırakma, bırakma.
Çünkü Erdoğan Cumhurbaşkanlığını ama ben Barış gibi değilim.
O nin hatalarını kim bulacak?
Ben garantili konuşuyorum.
Nin hatalarını kim bulacak Gizem?
Ya bir dakika, ben garanticiyim ya. Garanticiyim. Ben garantim şu.
Zaten aday olmayacağı için.
Koskoca Cumhurbaşkanı <laughs> İBB adayı mı olacak?
Tabii, tabii.
Onun için Erdoğan İBB'ye aday olup da kazanırsa ben gazeteciliği bırakırım. Yorumculuğu da bırakırım. Hatta dördüncü kat mı burası? Dördüncü kattan da atlarım.
Bence de.
Yani Ankara'da henüz isim konuşulmuyor ama
Ama şaka bir yana hakikaten zor. İstanbul'daki rakam bile belli. 50+1.
Keçiören Belediye Keçiören
CHP kaybettiği seçimde Kılıçdaroğlu İstanbul'da 50'nin üzerinde. Bu İmamoğlu'nda daha yukarı çıkar.